Merhaba kitapsever arkadaşlar. Bu haftaki kitabımız Grigory Petrov'un Beyaz Zambaklar Ülkesinde adlı romanı olacak. Kitabımızın türü roman. E, yayın evi Koridor Yayıncılık. Yayınlandığı yıl bin dokuz yüz yirmi üç. Sayfa sayısı iki yüz kırk. Kitabı aldığınızda arka kapakta şu bilgilere rastlayabilirsiniz. Beyaz Zambaklar Ülkesinde Mustafa Kemal Atatürk zamanında Türkçe'ye ilk kez çevrildi. Atatürk kitabı okuduğunda bu destansı başarıya tek kelimeyle hayran oldu. Derhal kitabın ülkedeki okulların, özellikle askeri okulların müfredatına dahil edilmesini emretti. Türk askerleri ülkelerindeki yaşamı yenilemek için mutlaka bu kitabı okumalıydılar. O vakitler kitap o kadar çok ilgi gördü ki Kur'an-ı Kerim'den sonra en çok okunan kitap haline geldi. Bu kitap tüm yoksulluğa, imkan-, imkansızlıklara ve elverişsiz doğa koşullarına rağmen bir avuç aydının önderliğinde askerlerden din adamlarına, profesörlerden öğretmenlere, doktorlardan iş adamlarına kadar her meslekten insanın omuz omuza bir dayanışma sergileyerek Finlandiya'yı, ülkelerini geri kalmışlıktan kurtarmak için nasıl büyük bir mücadele verdiklerini tüm insanlığa örnek olacak biçimde gözler önüne sermektedir. Kitabın içeriğinden biraz özetle bahsedeyim. Beyaz Zambaklar Ülkesinde kurgusal bir romandan daha çok ders verir bir kitaptır. Okuduğunuzda insanı sorgulatan ve okudukça ülkemizi, kendimizi, yaşayışımızı sorgulatan bir eser. Ayrıca Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün okulların müfredatında okutulmasını istediği bir kitap. Çok etkilenerek ders alarak okudum. Beyaz Zambaklar Ülkesi, bataklıklar ve kayalıklar ülkesi olarak adlandırılan iki milyon nüfuslu Finlandiya'nın tüm halkın aydınından köylüsüne, subayından memuruna, din adamlarından öğretmenlerine kadar herkesin birleşerek ülkeyi kalkındırmalarını anlatıyor. Beyaz Zambaklar Ülkesi kitabının yazarı Grigory Petrov, kitabı baş karakter Snellman'ın ağzından anlatmış ve kitap bölümlerden oluşarak anlatılmıştır. Finlandiyalılar bin sekiz yüz on bir yılına kadar İsveç hakimiyeti altındaydılar. Bütün iktidar, ticaret ve sanat, okullar ve hatta kilise bile İsveçlilerin elindeydi. Yönetici ve aydın kesimi oluşturanlar, öğretmenler, doktorlar, memurlar ve subayların tamamı İsveçliydi. Bu insanlar Finlandiyalara üstten bakıyorlardı. Bu durum Finlandiya halkının kültürel gelişimini de etkilemekteydi.
on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar kültürel gelişimleri sadece temel okuma yazma beceriyle sınırlıydı. Fakat Rusya bin sekiz yüz sekiz yılında Finlandiya'nın yarısını ele geçirdi ve Rus çarı eskiden sahip olunan tüm hakların aynı kalacağı sözünü verdi. Bu olayla beraber kendi kültürlerini özgürce geliştirme olanağı elde ettiler. Fin kültürünü geliştirmek için önderlik etme görevini de Johan William Snellman üstlendi. Snellman, yeni nesil Fin aydınlarının en parlak temsilcilerinden biriydi. Finlandiya'nın gelişmesi için adeta seferberlik ilan etmişti. Bu göreve öncelikle aydınlarla konuşarak başladı. Onlara aydın olunmanın halka üstten bakmak olmadığını, kendileri ne kadar bilgiliyse halkın da öyle olması gerektiğini, öğrendikleri her şeyi halka da anlatmaları gerektiğini söylüyordu. Toplumun alt kesimlerini daha iyi bir hayat kurmak için ne yapmaları gerektiği konusunda eğitmeliydiler. Aydınlardan sonra ise sırada öğretmenler vardı. Yaz boyunca konferanslar veren Snellman, öğretmenleri işlerini iyi yapmaları konusunda nasihatlarla eğitti. Din adamlarını da bu hedef doğrultusunda çok önemli işler, kişiler olarak görüyordu. Snellman, dinsizliği halkın sahip olduğu bütün kutsal değerlerin ölmesi olarak tanımlıyor ve bu maneviyat ruhunun ölmemesi adına ve insanların umutlarını kaybetmemeleri adına din adamlarına çok iş düştüğünü biliyordu. Din adamları çocukları ve gençleri bir araya getirerek onları etkilemeye ve inanç aşılamaya çalıştılar. Bunu yaparken de zekayı, bilimi ve hayatın zevklerini aşağılayıp küçümsemediler. Yönetimde ise Finlandiya ve Rusya arasındaki anlaşma çerçevesinde yeni hükümlerin yazdığı yeni bir anayasa bin sekiz yüz on altı yılında kabul edildi. Böylece parlamento yeniden faaliyete geçti. Finlandiya'nın her yerinden devlet memurları Helsinki'ye akın ettiler. Böylece İsveçli devlet adamları yerine Finlandiyalı memurlar geçmiş oldu. Snellman'ın memurlara çağrısı ise şöyleydi. Vatandaşlarımızın yasalara saygılı veya daha fazlası olan derin adalet duygusuna sahip bireyler olarak yetiştirilmesi için bize yardımcı olun.
En büyük değişimlerden biri ise orduda oldu. İsveçliler döneminde kışladaki askerler içki içer, kumar oynarlardı. Halkla ilgili olan hiçbir konuyla ilgilenmezler ve kaba davranırlardı. Snellman ve arkadaşları bu konuyla ilgili de bir yenilik yaptılar. Subaylara konferanslar vererek askeri eğitimin öneminden bahsettiler. Artık tüm aileler oğullarının askere gidip iyi terbiye almalarını istiyordu. Çünkü kışlada bilimden kültüre, iyi bir bireyin sahip olması gereken tüm özellikler anlatılıyor, askerler eğitiliyordu. Bu ve bunun gibi birçok özelliğin değişmesi ve gelişmesi bu küçük ülke adına çok büyük adımların atılmasına sebep oldu. En alt kesimden en üst kesime kadar tüm insanlar çok çalıştı. Bataklıklar ve kayalıklar ülkesi olarak adlandırılan Finlandiya'da insanların kayalıkların üstüne verimli topraklar yerleştirdiler ve buralarda tarım yapmaya başladılar. Üretim yaptılar. Okullar açıldı, insanlar okumaya başladılar. Bu ve bunun gibi birçok etken sonucu şu anda Finlandiya refah ve eğitim düzeyi çok yüksek, gelişmiş bir ülke haline geldi. Evet sevgili kitapsever arkadaşlar, ülkemizde de çok ilgi gören bu kitabın e, okutulması, okunması son derece e, merak uyandırıcı bir kitap. Kitabın okunmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Umarım elinize geçer ve okursunuz. Şimdiden iyi okumalar, keyifli okumalar dilerim.